Sırada her zaman olduğu gibi sağlıkla ilgili bir haberimiz var. Çocukların dengesiz beslenme alışkanlığının en şaşırtıcı örneği İngiltere'de ortaya çıktı. sekiz yaşındaki Connor tam seksen dokuz kilo. Sağlık Bakanlığı yetkililerine göre çocuğun yaşıtlarından üç kat daha kilolu olmasının sorumlusu zayıflama programına uymayan aile. Yetkililer şimdi çocuğun velayetini almayı planlıyor.
İşte tüm dünyada korkutucu boyutlara ulaşan obezite sorununun vardığı son nokta. İngiltere'de seksen dokuz kiloluk sekiz yaşındaki çocuk konuşuluyor. Adı Connor McCready. Annesinin anlattığına göre aç doğdu. Sürekli buzdolabına gidip bir şeyler yiyordu. on sekiz aylıkken aşırı kilolu olduğu anlaşıldı. Çünkü beş yaşındaki çocukların kıyafetlerini giyiyordu. beş yaşına geldiğinde ise elli yedi kiloydu. Aile bir türlü kilo almasına engel olamadı. Durum gittikçe kötüleşti. Fast food, tatlı ve abur cuburdan vazgeçmiyordu. yedi yaşındayken yani geçen Aralık ayında doksan dokuz kiloya ulaştı. Sağlık Bakanlığı'nın verdiği program uygulandı. on kilo verdi ama bu yeterli değildi. Çünkü Newcastle'da yaşayan sekiz yaşındaki Connor seksen dokuz kilosuyla yaşıtlarından üç kat daha ağır. Boyu da bir metre elli iki santim. Connor okula bile gidemiyor çünkü beş dakikalık yol onu yoruyor. Sağlık Bakanlığı yetkilileri aileyi suçluyor çünkü verdikleri programı uygulamıyor ve kilo kontrollerine çocuğu götürmüyorlar. Eğer aile heyeti zayıflama programını uygulayacakları konusunda ikna edemezse Connor'ın velayet hakkı ellerinden alınacak.
Evet, yine konuyla ilgili bir konuğumuz olacak. Sevgili izleyiciler, toplum olarak hızla kilo alıyor, obezite sınırlarına yaklaşıyoruz. Bazı ülkeler bu sınırı çoktan aştılar. Hatta Amerika gelecekte tüm toplumun obez olacağı korkusuyla yaşıyor. Peki bu tehlikenin ana nedenleri neler ve nasıl savaşacağız? Konuğumuz aile hekimi Doktor Murat Berksoy. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi konuyla ilgili merak ettiklerimizi soracağız size ama ilk önce sekiz yaşındaki Connor'ı izledik.
Evet.
Ee, bir de tespitte bulundunuz. Ee, bu kadar kilolu olmasının nedenleri ne sizce?
Bana kalırsa e, gebelik sırasındaki beslenme alışkanlıkları annesinin ve ailevi e, bir takım yatkınlıkları göz ardı edilmemesi lazım. Sadece hareketsizlik, e, beslenme alışkanlıkları değil, e, bazı metabolik sorunlar da böyle bir duruma sebep olabilir.
Evet. Peki şimdi e, Murat Bey, nasıl kilo alıyoruz? Yani yediklerimiz mi, hareketsizlik mi, yoksa bunların her ikisi birden mi, nedir?
Ailevi yatkınlıklarımız dışında alışkanlıklarımız.
Eskisine göre daha büyük porsiyonlar alıyoruz. Eskisine göre daha hızlı yemek yiyoruz. Eskisine göre çok çok daha az hareket ediyoruz.
Evet.
Kilo almamızın ana sebepleri bunlar.
Evet.
Ee, bunun dışında tabii ki e, periyodik olarak kontrollerde yapılmadığı için e, bunları fark etmemiz mümkün olmuyor. Geri aldığımız bildirimler de bizi mutlu ettiği için bu konuda hareket etmeye ihtiyaç duymuyoruz. Fark edemiyoruz yani.
Evet. Peki bu e, önünüzde iki tane nesne görüyorum. Hemen izleyicilerimize aktaralım. Nedir onlar?
Evet, e, bunlar e, fark etmek için önemli e, araçlar bizim için. Bu iki buçuk kilogramlık bir yağ ve aynı bir e, organ gibi işlev görüyor.
Evet.
Hormon üretiyor, bazı katkı maddelerin birikmesini e, mümkün oluyor burada. Bu da kas.
Evet.
Doğru beslenmede e, sadece yağ miktarına odaklanmak yanlış. Kas oranının da çok önemli olduğunu söylemek e, çok önemli. E, beslenme alışkanlıklarımızda biz e, kas kaybetmeyecek değişiklikler yapmamız lazım. Bu tek şekilde mümkün olabilir. Başka bir ihtimal yok. E, sadece hareket etmekle e, kas kaybetmeyebiliriz ve yeterince sıvı alımı e, e, düzenli beslenmede katkı sağlar.
Şimdi e, izleyicilerin kafasında yer etmesi açısından ben şu yağ kütlesini şöyle bir alabilir miyim?
iki buçuk kilogram.
Gerçekten. Bakın e, sevgili izleyiciler, e, iki buçuk kilo oldukça ağır. iki buçuk kilo zayıfladığınızda vücudunuzdan şu eksilmiş oluyor. Gerçekten bunu böyle gördüğünüz zaman <clears throat> inanılmaz bir olay. Yani yedikleriniz işte iki buçuk kilosu bu. Yağ.
Biraz evvelki o çocukta e, yaklaşık olarak yirmi beş yirmi altı tane bu e, kitleden vardır.
İnanılmaz. İnanılmaz. Oldukça ağır yani. iki buçuk kilo deyip geçmemek lazım.
Evet, evet, evet.
Peki e, şimdi Murat Bey, genetik olanları bir kenara bırakırsak, çocukların da düzensiz beslendiği, düzensiz kilo aldığı ortada. Nedir problem? Ailelerden mi kaynaklanıyor yeme bozuklukları ile ilgili olarak?
Yetiştirilme tarzımız ve eğitimimiz bu konuda çok önemli. E, eskisine göre porsiyonları kontrol etmekte güçlük çekiliyor. Eskisine göre e, hareket edecek alan da kalmadığı için e, tabii ki bu yaşantımıza yansıyor. Fakat bir şekilde e, fırsatlar yaratılıp e, ileride bu kilo probleminin işte e, şeker hastalığı, kalp damar hastalıkları, kısırlık, bel e, problemleri, romatizma, astım, ses kısıklığı, hatta ciddi kanserlerle ilişkisi olduğu bilinerek hareket edilmeli. Özellikle ülkemizde çocuklarda artan derecede bir şişmanlık e, oranı var.
İnanılmaz. Şimdi az önce yayından önce konuştuk sizinle. Aslında bunu bir yaşam biçimi haline getirdiğiniz zaman her şey belki de daha kolay oluyor. Daha düzenli besleniyorsunuz, hareket ediyorsunuz. Önemli olan o kararı verebilmek, öyle değil mi? Yani ilk adımı atabilmek. Ondan sonra biraz sebat gerekiyor galiba.
E, hiçbir şeyi şansa bırakmamak gerekli. E, açıkçası e, Bana kalırsa hareket çok önemli.
Evet.
Bir takım farkındalığımızı arttıracak araçlar da var. E, adım sayar, pedometre gibi e, araçlarla biz hareket edin dediğimiz zaman bu yanlış algılanıyor.
Ne gibi? Hı hı.
Yani çok yorulmak, e, çok koşuşturmak hareketli olunduğu anlamına geliyor.
Evet.
Aslında hareketli olun derken kilo vermek istiyorsanız bir günde en az on bin adım atın demek istiyoruz.
on bin adım.
Evet.
Bunun altını çizmekte fayda var.
Ee, eğer kilonuzdan memnunsanız, sağlıklı e, bir şekilde yaşamınızı sürdürüyorsanız bunu korumak için en az altı bin adım atın diyoruz.
Evet.